Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber Fikirtepe'de bulunan Kadıköy Salı Sosyete Pazarı'nı gezeceğiz. Kanalıma abone değilseniz, abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Videolarımı beğeniyorsanız destek yorumu yapmayı ihmal etmeyin. Bugün kumaşçıları da çektim Salı Pazarı'nda. Videonun sonuna ekledim. İzlemek isteyenler videonun sonuna kadar izlesinler. Hep beraber gezmeye başlayalım. Göstermiş olduğum cezveler 150 TL. Emaye bardaklar da aynı şekilde. Porselen tabaklar tanesi 75 TL. Bu görmüş olduğumuz emaye çaydanlıklar 750 TL'den başlıyor. Ama şu anda English Home'da da indirim var. Sitesinden de girip bakabilirsiniz. 1100 TL'ye satılıyor. Bilginiz olsun bu tarzda emaye çaydanlıklar. Burada pantolonları görüyoruz. 150 TL, 300 TL arası. Babetler 400 TL. Burada görmüş olduğumuz babetler de 400 TL. Çok güzel modeller var aralarında. UGG'ler 400 TL. Leopar desenli modelleri de var. Sizin için yakından çekmeye çalışıyorum ki görün modelleri diye. Paspas takımları normalinde değişiyor ama 150 TL'den satılıyordu bu hafta. Yani 250, 300 TL, 200 TL her hafta fiyatlar değişiyor anlamadığım bir şekilde. Bu hafta 150 TL. Görmüş olduğumuz kabanlar 1000 TL. Renkleri mevcut. Gri, taba rengi, koyu gri.
Kumaşları çok güzeldi bu arada.
Hoş geldiniz. İstanbul Ünlü Çorapçı'ya hoş geldiniz. Bu pazarın en yakışıklı esnafı benim. Benden daha güzeli yok. Dolce Gabbana, selam söyle babana. Paket var.
Saatler 350 TL. Kemerler 150 TL. Saat modelleri güzel. Aralarında saat modelleri güzeldi. Kalın kemerler de 200 TL. Çocuk takımları 250 TL. Kırlentleri görüyorsunuz, yastıkları 100 TL, 75 TL model olarak değişiyor fiyatları. Ütü bezleri 100 TL. Buradaki kazakları görüyoruz. Kazaklar 400 TL'den başlıyor. Model olarak değişiyor. Mavi bulutlu olan 450 TL. Pembe olan 550. Beyaz olan 550. Diğer beyaz olan bu gördüğümüz 650. Bunlar 400 TL. Sabit fiyatları. Terlikler 75 TL. Bu diğer modellerde 150 TL. Parça başı çocuk kıyafetleri 75 TL. Parça başı 100 TL. Aralarında güzel sivitler vardı. Bakmanızı tavsiye ediyorum. Sabah gittiğinizde erken saatlerde daha çok çeşit bulabiliyorsunuz. Daha çok çeşit model kalmış oluyor.
Kumaşçılar kısmına çıktık şu anda. Umarım beğenirsiniz. Geçen hafta çektiğimi beğendiniz. O yüzden tekrar çekmek istedim. Buradakiler 10 TL 30 TL arası değişiyor. Güpürler 100 TL, 150 TL, 200 TL genişliğine göre değişiyor fiyatları. Bu göstermiş olduğum büyük güpür 200 TL. Buradaki kumaşlar 100 TL. Buradaki yarım bobinler, bobin diye geçtiğini düşünüyorum. 10 TL. Fermuarlar 1 TL. Ne alırsan 50 TL. Burası üst katında bu arada pazarın. Esivaik'in ürünleri, çocuk montları ince ve kalın olarak değişiyordu. 300 TL. 3 metre 150 TL. Sizin için biraz modelleri göstereyim.
Burada kumaşların fiyatları hep sabit. 3 metre olanlar 100 TL, 200 TL arası değişiyor. 20 TL'ye, 30 TL'ye, 50 TL'ye kumaşlar bulabiliyorsunuz. Ama fiyat aralığı maksimum 200 TL'ye, parça ürünler için söylüyorum. 3 metre ve 2 metre arasında değişiyor fiyatlar. Buradaki sofra bezleri dersiz 100 TL. Tüller 3 metre 200 TL. Kumaşlar 100 TL. 3 metresi 200 TL buradaki kumaşlar. Yerdekiler 20 TL. Buradaki kumaşlar 200 TL. Buradaki kumaşlar 50 TL.
Bu göstermiş olduğum parçalar 150 TL, 3 metre. Görmüş olduğumuz yerdekiler 30 TL parçası. 2 tane kumaş alırsak 50 TL. Yerdekiler 20 TL, 30 TL. Değişiyor fiyatları. Ama her türlü kumaş bulabilirsiniz. Kumaşlar 30 TL. Burada düğmeler. Sizin için düğmeleri de çektim. Çünkü fazlaca düğme satılan yer var. 10 TL düğmeler. Burada parça aksesuarları görüyorsunuz. Onları da çekmeye çalıştım sizler için.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz, abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Esen, sağlıcaklı, mutlu kalmanız dileğiyle. Umarım bütün istedikleriniz en güzel şekilde karşınıza çıkar. Yeni videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.